Merhaba arkadaşlar, Co-op Player Terim bir bölümüne daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Medieval 2 Total War'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen girelim. Evet arkadaşlar, hatırladığınız üzere en son Adana'yı almıştık. Burada bir general kaybetmiştik.
How may I serve, Sultan?
Şimdi ne yapalım, bir dakika abi. Öncelikle tamam, bunlar zaten birleştirilmiş.
Great Sultan?
Buraları İslam'ı yayalım buralara, tamam. Buradan bir Bizans kaptanı geliyordu Trabzon'u kuşatmaya.
To our dignitary. We are allowed. Na'am.
Ben ondan önce davranmak için oraya gidiyordum. Tbilisi'yi almak için bir görevimiz vardı. Onu bu tur yaparız gibi. Kaç tane şey var onun bu bölüm yani bu tur derken. Şunları bir alalım. Şuradan Bağdat'ı kuşatmıştık. Şu Bağdat'a bir girelim abi biz.
The infidel's army will not survive.
Heh, güzel.
Long live the warriors of Islam!
Ne? Sek yapalım.
These lands are ours!
City Watch, Ballista Maker, Lead Tanner yapalım. Tamam, bunu zaten yapacağız. Tamam. Oo, güzel güzel, bunları alalım. Sonra buraya bir nüfusumuzu ekleyelim. Evet, population Bağdat 4000. Güzel. Musul burada zaten. Şimdi
Zaida, mighty Sultan.
tamam abi, o şekil. Şimdi bir turumuzu atlayalım arkadaşlar. Önce bir turumuzu atlayalım. Mısır, ne istiyorsun? He Mısır söyle.
Noble one, if Allah is willing, we will our discussions come to a close.
Ticaret kabul hocam. Tabi bunları alıyoruz. Nerede abi? İkonyum. Ya vallahi vuracağım suratınıza ya. İsyan şeyleri çıkıyor arkadaşlar. Tamam hocam.
I serve the faith.
Bak bak, buradan Priest'i de getiriyorlar.
Bless
Rahip miydi o? Rahipti galiba, papaz.
We shall end this day in triumph.
Şeyi Katoliği yaymak için. Oğlum sizin aklınızı alırım lan.
The sun sets on today's
Yok mu bir imam götüreyim şuraya?
Great Sultan?
Bunu götüremem. O orayı İslamlaştırıyor. Neyse şuradan biz bir... Hangisi daha iyi abi? Bu daha iyi her türlü. Bunu alalım. Güzel.
Is there something Mighty Sultan?
Sonra Adana bu şekil zaten. Buradan piyadelerimizi verdik. Tamam. İmamı da alalım. Casusu da alalım abi. Bağdat'tan adamlarımızı çıkaralım. Bunları bir...
Orders.
Lan ol. Aa, olmuyor, delireceğim ya. Neyse. Şunları bir birleştirelim biz. Tamam abi. Ha, çünkü bunda bu farklı. Of. Abi bunlar kıyafetleri ne kadar çok birbirine benziyor ya. Karıştırmamak mümkün değil. Her neyse abi. Şimdi turumuzu bir... Ha, şuraya bir bakayım da. Tamam, turumuzu bir atlayalım arkadaşlar. Bunları alıyoruz abi. Ne diyor bu? Tamam, bunları şey yapalım, tamam. Aile üyesi gelmiş, güzel. Neyse. Şimdi şu reisi alıyorum.
Kill Sultan.
Bu reisi buraya getiriyorum.
Resting here.
Şunu alalım abi. Neyse tamam, bir tane alalım. Şu piyadeleri bu reise koyuyorum. Gerek yok ona ama okçuya ihtiyaç olabilir tabii ki de. Dur bir dakika, şunları alayım da ben. Bunları bu reise alıyorum. Sonra buradan iki tane daha piyade vereceğim ben o reise. Tamam, güzel. Anti oka gireceğiz arkadaşlar. 6 tane, tamam. Sorun değil. Trabzon'u bir kuşatalım şu arkadaştan önce. Güzel.
Alas, I can only help you as my ruler commands.
İmamı alıyoruz. Ha, ben imam çıkarmış mıyım?
I serve the
Tamam, şimdi bu imamı şu bunların şeyi nerede? Priest. Ha. Şuna karşılık getireceğim ki şey yapmasın.
Today's journey ends, Sultan.
Katolikleştirmesin bizim topraklarımızı. Biz Müslüman adamız abi. Ne işi var bizim topraklarımızda Katolik adamların? Bizans'ın amık yani o şekilde. Bakalım bunlar ne yapıyor bu reisler böyle. Tamam hocam, şimdi turumuzu bir atlıyoruz. Aha, Bizans bize savaşı açtı. Evet, betrayed. Bizans İmparatorluğu bize ihanet etti arkadaşlar. O zaman ihanetinin bedelini ödeyecek. Büyük bir
Great Sultan.
şeyle.
Yes.
Büyük bedelini ödeyecek yani o ihanetin. Şimdi Bizans bize savaş açtı değil mi? Hocam bir dakika. Denizden bir ordu kurup bir deryaya açılma vakti gelmiştir.
Our enemies will suffer.
Şunları... Aa, Antioch'u ben alacaktım. Tamam, Aleppo'yu alırım, sorun değil. Yürü hocam.
None of them shall escape us.
To battle!
Sipahileri alıyoruz. Güzel. Tamam abi. Abi piyade lazım bana ya. O Trabzon öyle kuşatı dursun.
The Sultan wills.
Hocam
We will engage.
Tbilisi'yi alırsın sen, bir şey yok burada. Şunu grove yapalım da. Heh. Tamam. İşler hani gittikçe ciddileşiyor arkadaşlar. Bizans bize ihanet etti. Şu piyadeleri bir alayım da onların orada işi yok abi. Gel buraya. Hocam hatta ben seni de alayım. Senin de orada işin yok biliyor musun?
Joining our faithful armies together.
Sen öyle yürü oraya. Grow. Şunları kaldıralım. Bunları alalım. Güzel.
An honorable at once.
Hocam buraya geleceksin sen. Turumuzu atlıyoruz.
Yes.
Aleppo'ya gir abi.
Your enemies shall fall swiftly.
Hocam şunları bir alalım da. Heh.
Orders.
Şuraya bir general daha sokmam. Neyse dur. Gene öldürteceğiz ya Allah'ım. Bu arada arkadaşlar Papa nasıl Haçlı Seferi düzenleyebiliyorsa biz de cihat ordusu kurabiliyoruz. Tabi cihat orduları kurmak var yani, şu şekilde göstereyim size.
I serve.
Konstantinopol'e ben mesela istesem cihat ordularını oraya yönlendirebilirim. Cihatta kimler katılacak bize? Türkler, biz katılacağız. Mısırlılar Müslüman, bunlar katılacak. Bir de Moğollar da Müslüman, bir de bunlar katılacak. Ve cihatlı ordularınızın, hani askerlerinizin gücü de artıyor yani. Ama şimdilik öyle bir şeye zaten lüzum yok. Aa, kaybettik lan. Neyse dur, orayı ben alırım sonra.
Yes, noble master.
Hocam.
Of course, Sultan.
Yes, kuşat.
Yes, Sultan. We close our waters.
Şunları da alalım da şöyle. Heh.
We shall endure outside their walls.
Yardımcı olsunlar.
They see.
Stonewall, Town Guard, Ballista Maker, Blacksmith, Mescit, Town Hall.
Do you wish to take the walls, Sultan?
Tamam. Güzel.
What is the Sultan?
Hocam buraya gel. Seninle burada işimiz var. Hocam sen Aleppo'yu alacaksın.
Infidel to kill, Sultan. Inshallah, none of them shall escape us.
Ha siktir. Edessa'da bayağı adam varmış lan.
To battle!
Dedim bir an orayı alırız belki ama. Ah güzel. Saracen milişe basmaya başladık burada. İslam kaç burada? Şey nerede bizim?
Marhaba. Have you come to negotiate?
Salam alaikum.
Oo 85, güzel güzel. Şu Katolik şerefsizin oraya git abi.
As the Sultan
Engelle onu. Yerevan'dan
Sultan.
şuraya bir asker takviyesi yapacağız. Güzel. Turumuzu atlıyoruz.
Tamam, Antioch'u Mısır almış madem.
Our enemies will suffer.
Gir abi buraya.
There shall be no mercy for these infidels. Sieging the walls, mighty Sultan. Let me place for Inshallah, them shall escape us.
Çıkar abi. Abi Mısır sana bir şey yapmayacağım ya.
To battle!
Aha Cihat ne?
I will make for
Konstantinopol. Mahfuz. Mahfuz kim abi? Ha, Müslümanlardan bir tanesi az önce size dediğim gibi Cihat ordusunu çağırdı şu anda. Tüm Cihat orduları Konstantinopol'ü almak için oraya şey yapacak. Girecek. Faraş.
the Sultan.
Konstantinopol'e biz de katılacağız ona, bir dakika. Onu bir dahaki tur yapacağız ama. Yani bir dahaki bölüm yapacağız onu. Şimdilik değil o. Şimdi bize lazım değil o işler. Daha zaten de daha süresi var. Ben bir gemi bastıralım da kadırgalarımızı inşa edelim. Hocam buradan.
I serve, we will death
Şş bak ananı, bunun ordusu da varmış ha, iyi. Vururum bak, gelme.
once.
Hocam sen şuna katıl. Hocam evet, Tbilisi'yi de topraklarımıza kattık arkadaşlar.
An honor to serve. Alhamdulillah, we have prevailed.
Castle upgrade stables.
The word of the blessed Prophet will be spread here.
Yap yap yap. Güzel.
Victory!
Victory will be yours falan.
Sultan,
Hocam sen buraya. Oo güzel güzel askerler basmaya başladık şu anda. Daha sonra Mongollar gelecek arkadaşlar. Hani Cengiz Han falan. Onlarla işimiz hani bayağı bir dertli olacak başımız. Ama onları da Allah'ın izniyle atlatırız diye düşünüyorum. Hocam şunları bir alalım da. Heh. Senle de Edessa'yı kuşatırız lan.
Sultan, Inshallah, smite the foe, Sultan.
Ondan sonra efendime söyleyeyim. Askerleri basmaya zaten devam ediyoruz. Ne bu? Mission Success. Tbilisi'ni aldık, tamam. Aleppo.
To the death.
Haydi girelim savaşımıza. Ha dur, bir daha tur lazım.
There shall be no mercy.
Doğru. Aa işte bak Bizans. Vallahi senin aklını alacağım. Geri kaç. Ya vuracağım ama suratına ya.
We rest here until dawn. Inshallah! Infidel eyes will not see us here.
Son savaşımızda 16 tane esir almışlar. Bir şey olmaz. Ha bak Venedik'le Kutsal Roma savaşa girmiş. Hristiyanların hani kendi aralarında iç savaşa girmeleri benim çok çok işime gelecek arkadaşlar.
We shall end this day as victors, besieging the enemy.
Hani o çok iyi bir durum yani. Şuna bir okçu verelim de oradan.
Have the infidels besieged, Sultan.
Basıyoruz. Tamam abi. Daha sonra tamam. Heh. Hocam
Sultan, Na'am.
Abi Trabzon'u neyse alırım ben ondan sonra, dur. Siz bekleyin lan.
Yes.
Şu son şeylerimizi bir yapalım, kontrollerimizi hemen. Tamam, burada bir şey yok zaten. Yerevan'da zaten bir şey yok. Tamam, burayı zaten vermişiz. Buradan da şunları alıyoruz. İkonyum tamam. Derya, ha Derya askerleri burada. Nikosa'yı alacağım arkadaşlar oradan. Derya'ya çıkacağız. Bir dakika şimdi hocam. Aha.
You should face
Benim şey nerede? Abi ya hiç biz imam almıyoruz mu?
Great Sultan?
Aa vallahi geliyorlar ha.
See you undone.
Hocam bir dakika, benim şey nerede?
Salam alaikum.
Abi sen dur, sen oraları İslamlaştır da.
Sultan will. I
Sen şunun karşısına çık. Şuradan imam alabiliyoruz mu? Alamıyoruz. Abi biz niye imam alamıyoruz? Mescitleri yapın. İmam alınmıyor şimdi. Gel gel Prens John gel. Göstereceğim sana ebenin nikahını, gel.
Our enemies will suffer.
Şimdi biz bir Aleppo'ya giriyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım.
None of them shall escape us. To battle!
Bir dahaki bölüm şey yapacağız. Cihat çağrısına karşılık vereceğiz. Konstantinopol'e doğru saldıracağız. Şimdi hocam öncelikle evvela şu atlı askerlerimizi bir şuraya topluyoruz. Okçularımın hepsi orada kalması iyi bir şey. Seni buraya alıyorum. Sizi buraya topluyorum. Güzel. Şimdi sen buraya, sen buraya, sen buraya. Sen buraya, sen buraya, sen de buraya. Sen de buraya gel. Güzel. Daha sonra okçular, şu işi bırak, kaçma işini. Hocam tekiniz buraya. Yürüyorsunuz. Güzel. Düşmana bakalım bir ne var ne yok. Oo, onların da şeyleri var. Bizim gibi atlı askerleri. Okçuları ya, atlı okçuları. Surların arkasında oldukları için öldürmek bir hayli zor arkadaşlar. Onlar bizi şu anda mesela tavuk gibi doğuruyor. Bak şu boş adamları bir çekelim de. Neyse ya da siz orada kalın hadi. Hocam hadi biraz hızlı gidin lütfen, adamlarım ölüyor ya.
Our men have reached the gate with the battering ram. Praise be to Allah!
Hı, tamam güzel.
We are through the enemy's walls! Let us lay in.
Şimdi sıkın da göreyim lan.
Our men have done well.
Lan. Şimdi öbürü de kırılacak büyük ihtimalle.
The gates have fallen.
Heh evet tamam. Ama şimdi yedim size ha. Slower. Şimdi hocam sen... Ya şu görüntü şeyini bir düzeltemedim ya, lanet olsun. Buraya gir. Hocam siz saldırın. Hocam siz de saldırın. Ya şu kamera açısını bir düzeltemedim, kusura bakmayın arkadaşlar.
Allah is glorious. We have taken the wall.
Nasıl olduğunu da hiç anlamadım, bu böyle değildi ya.
Capture this place.
Hocam şunu almaya gidersen çok makbule geçer. Gel lan hıyar, sen de gel. Neredesin? Hocam sen de buraya gel. Aa yok yok, oraya dalma, oraya dalma. Dur buraya girsen, buraya gir. Tamam. Harika. Hocam siz de şuna saldırın. Güzel. Sen de buna saldır. Güzel. General buraya gel abi. Aa ben benim okçuları unuttum, bir dakika. Benim okçular buraya abi. Heh. Güzel. Hani bayağı adam kaybediyorum bu savaşlarda ama. Şunu bir yapalım, tamam. Abi kuşatma savaşlarında zaten benim pek iyi olduğum söylenemez ya. Ya da belki ne bileyim iyisi gibi ya. Öldürün abi hepsini. Hocam ha daha varmış süresi, tamam. Tamam işte siz onları oradan sıkıştırın. Hocam bir dakika, şöyle bir şuraya doğru bir yürüyün abi hızlıca. Ya en nefret ettiğim şeylerden bir tanesi de bu ya. Ah. Gir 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 gir. Girin abi. Hocam şuraya hızlıca yürüyün. Hızlıca yürütüp onların yönünü değiştiriyorsunuz. Daha sonra saldırtıyorsunuz. Çok güzel de çok hoş saldırıyorlar.
Hı. Tamam tamam tamam, bir dakika. Okçular tamam abi, durun. Ateş etmeyin, tamam yeter. Sen değil, sen değil. Sen size değil. La oğlum durun lan. Heh. Hocam sen bir rally yapamıyoruz daha. Tamam, siz onları alırsınız zaten. Problem değil. Bunlar ne ayak? Hocam şunları indirin işte, yapacak şeyiniz o. Hocam siz bunları zaten sıkıştırmışsınız, bu belli. 47'si gitmiş düşman. İyi iyi. Saldırın. Güzel. Şunları bir alsak arkadan girip onları, hah kıstı, tamam. Çok güzel oldu bu. Hocam buradaki askerlerim. Saldırın arkadan. General Reis sen de gel ama bu sefer seni öldürtmeyeceğim, merak etme. Yani seni derken eski diğer savaştaki yaptığım hatayı yapmayacağım bu savaşta. Hocam tamam abi. Devam edelim. Aa, okçular hala sıkıyor ya. Hocam saldırın. Oğlum şuraya bir hızlıca gelin lan. Bak bak kaçıyor ya. Hay Allah'ım. Öldürün abi. Arkadan geldiniz. Hoş oldu. Harika oldu. Şu lanet olası kamera açısını bir düzeltemedim. Heh. Yok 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 yok. Şu grup. Öldürün hocam hepsini. Kim var ne yok gebertin. Hocam sizi de şuraya alayım ben. Hatta bir dakika abi siz. Olur olur, niye olmasın ki? Gel abi buraya. Onu arkadan dolaştıralım bari. Ne yapacağız başka? Bizden %31 gitmiş. Onlardan 76. Tamam, iki yerden de sıkıştırdık. Harika. Hocam şimdi şuraya gelirseniz çok makbule geçer. Yürü abi, yürü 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 yürü. Güzel güzel. Gidin abi oradan. Arkadan da sıkıştıralım. Hepten korksunlar. Hı. Tamam zaten korkmaya başladılar ufaktan. Şş, oğlum ne oluyor, bizimkiler mi kaçıyor? Oğlum kaçmayın, öldürün. Güzel. Hocam şurada bir yerde şöyle. Ah şu kamera açısı. Ah yedin beni. Ya lanet olsun. Heh. Şöyle bir. Aynen abi, istediğim bu.
Hocam hazırsanız Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Hadi. Yes! Öldürün hepsini. Çok etkili bir saldırı olmadı ama saldırı saldırıdır yani, yapacak bir şey yok. Bu arada bunların generali hala ölmedi lan. Bak ya, benim şeyi öldürecekler. Ya bu sefer öyle bir şey olmaz ama. Altlarına sıçıyorlar şu anda korkudan. Ha, şu onların generali de. Ah gitti, güzel.
Praise be to Allah!
Şimdi hepten yok oldular zaten.
The enemy's general lies dead. Now his men can sense their doom upon them.
Aman benim general ölmesin de. %97'leri gitmiş. İyi.
My curses! Our men no longer command the castle.
Diyor ki kumandanımız kalede çok fazla şey yaptı diyor, kaldı diyor. Ölecek diyor. Sanırım öyle bir şeyler dedi ama. Öyle mi dedi? Haber verdi sanırım. Çok fazla kaldı orada diye. Neyse bir şey olmaz. Kimle savaşıyorsunuz abi siz? Heh. Lan. Allah'ım ya.
Great victories are like sweet nectar. Come, let us drink from them with fair and glorious throat.
Evet arkadaşlar, Aleppo Kalesi'ni ele geçirdik. İstatistikler bu şekilde. Bir dahaki bölüm Konstantinopol'e yapılan cihat çağrısına biz de katılacağız. Konstantinopol'e karşı saldırılar düzenleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar. Bizi takip etmeyi bırakmayın. Hoşça kalın.